このチームにはマネージャーが必要です。
ボス、それを知っている人がいると聞いたことがあります。彼を雇いましょうか？
君に任せるよ。彼が失敗したら君は死んでしまった。
Japonya'dan mesajın var.
Japonya'dan mı? Ne alaka?
Belge burada, inceleyebilirsin.
Ben ne anlarım oğlum takım yönetmekten? FM ile 1 mi bu?
Orasına ben karışmam, mesajı ilet dediler bana.
Adamlar parayı göndermiş, uçağı ayarlamış. Gidip baksak böbrekleri almazlar herhalde. Zaten Ocak ayındayız. Ligler Temmuz'da başlıyor desen o aralıkta bir şeyler öğreniriz. Bir şekilde hallederiz herhalde. Japonya'ya geldik. Düzgün bir şeyler giyelim de adamlar ciddiyetimizi görsün. Çektik takımları. Gittik kulübe. Dediler ki hadi hemen işleri halledelim. Lig başlayacak. Dedim lig mi başlayacak? Lig Ocak'ta başlıyormuş. Şok oldum. Dediler şu formları doldur. İşte bir şeyler doldurduk, doldurduk, doldurduk. Verdim. Adamlar geldi, anlaştık dedi. Biz de bu şekilde başladık maceraya. Kulübün tarihine baktık. Hiç üst lige çıkmamışlar. Takım inceleyeceğiz, onlara bakacağız. Beklentilere baktık, onlara da bakacağız. Taraftar güzel. Halledeceğiz, bunlarla da arayı yapacağız. Lig kurallarında sıkıntı yok. Bu altyapıdan oyuncu oynatma işi belki zorlayabilir. Onun dışında 3. lig zaten çok da bir şey beklemiyoruz. Takımın lige göre genel kıyası pek de iyi sayılmaz. Top kapmada hızda biraz iyiyiz. Onun dışında çok da dikkat çekici bir özelliğimiz yok. Dizilişimiz 5-2-3. Pozitif futbol oynuyoruz. Yüksek tempoda aşırı kısa paslı. Kesinlikle disiplinli oynayacağız çünkü Japonya'dayız. Olması gereken bu. Rakip ceza sahasından kısa paslarla girip defanstan da kısa pasla çıkacağız. Göbekten oynayacağız. Top bizdeyken olacaklar bunlar. Geçiş oyununda hemen karşı prese cevap veriyoruz ve topu kaptığımız gibi kontraya kalkıyoruz. Aynı şekilde kalecimiz de hızlı bir şekilde oyunu başlatıyor. Topa dalıp dalma konusu değişebilir. Çok sarı kart görürsek vazgeçeriz. Antrenmanda her maç sonrasına bir maç analizi yazıyorum. Her haftaya da bir takım dayanışması. Bu takım birbirini lep demeden Çorum diyecek kadar tanıyacak. Takımla toplantı çok iyi geçti. Basın için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Gelmiş bana Japonca bilmiyorsun, ne yapacaksın diye soruyor. Ne yapacaksam yapacağım. Yani niye karıştırıyorsun ortada? Sonra öyle olumsuz oluyor işte. Takımın durumunu görebilmek adına yedek takımla bir hazırlık maçı düzenledim hemen. Hem de bakalım dedik taktiğe ne kadar uyumlular, nasıl iş yapacaklar görelim dedik. Şimdiye kadar paslaşmalar iyi gidiyordu. Sonuçta golle süsledik. Çok iyi oldu. Bravo Tsunami. Hemen ardından bir taçtan hata ve saçma sapan bir kontratak. Orası niye o kadar boş? Orayı düzeltmek adına hemen defans çizgisini bir tık geri alıp orayı hallettik. Böyle saçma bir penaltı. Bunun nesi penaltı? Şunun nerede penaltı?
Tabii sonra kaleci tutamıyor. Bize de sürpriz olmuyor. Hani yedek takıma 2-1 geri düşüyoruz. Yaptığımız korner taktiği tıkır tıkır işliyor. Biraz ekstra bir gol ama atıyoruz. Yine bir korner taktiği. Yine gol. İşte bu kadar ya. Bu taktiği yapacaksınız. Yine paslı oyunumuzun bir yansıması. Maçın artık 3-2 önde olduğumuz dakikalarında hızlı seri paslarla rakibi yorarak aradan kaçanı görüyorsun. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. İkinci hazırlık maçı rakip atağa kalkıyor Sakamoto'yla. Hemen Takagi'den alırsınız topu. Bravo çocuklar. Suzuki, Oruchi. Güzel. Ikoma. Çok iyi. Gördün arayı. Gördün arayı. Asakawa bitirdi bu işi. Asakawa. Hazırlık maçında golle başlamak önemli. Oruchi'ye defanstan taktikte söylediğimiz gibi hızlı ve kısa paslarla. Oruchi'ye. Suzuki'ye. Sakin. Güzel. Kani'ye. Taktiğe aykırı bir pas. Sakai götür. İçeri bıraktın. Bu kadar. Bu kadar. Tam kolla ben oynasam böyle bir gol atardım zaten. Nakashima vurdu. Çok güzel gol. Çok güzel gol. Kensei Nakashima. Evet, maçta son anlar. Hadi gol yemeden tamamlayalım. Bas hemen ona. Oynatma topla. Geç kalma. Geç kalma. Bitti. Güzel. 4-0 mis. Tertemiz. Primleri yüksekten veriyoruz. Alırlarsa helal olsun zaten. Moralleri yükselsin. Kaptanı böyle seçiyorum. Ne hayırdır, ne oldu? Niye değiştin beni? Gel konuşalım. Gel. Hayırdır, bir sıkıntın mı var dedim. Hocam mırın kırın etti böyle. Ben ne diyorsam o olacak. Burada sorun istemiyorum. Kalede Arnao, Tsunami, Ise, Ikoma, Kotani, Horuichi, Nakashima, Kani, Kataoka, Sakai, Asakawa şeklinde. Ve ilk resmi mücadelemiz başlıyor. Evet, ilk hatamızı yiyoruz. Bu takım ne yapıyor? Kapat. Bravo kale. Kale bravo. Top yine onlarda. Top bize ne zaman gelecek? Yamaguchi açtı oyunu. Tehlikeli bir atak. Oran niye o kadar boş? Sol bek nereye çıktın sol bek? Çevirdi. O bomboş adam ya. Hemen hemen oraya bir müdahale. Hemen oraya bir ayar çekiyoruz. Güzel. Tsunami verdi. Kotani'ye. Paslaşıyoruz. Güzel. O nasıl pas? O nasıl bir pas ya? Komatsu geri oynadı. Top çeviriyorlar. Biz de izliyoruz. Bravo çocuklar. Çok iyi izliyorsunuz. Yine bomboş. Oh oh, bravo. Bravo. İlk maçtan 2-0 geri düşüyoruz. Devre arası su şişeleri havada uçuşuyor.
Kotani hadi hadi toparlıyoruz haydi. Kanye. Taktiğe bağlı kal. Haydi Kataoka çok iyi pas. Bitir onu. Bu kadar. Dönüyoruz. Dönüyoruz. 2-1. Hadi bir tane daha. Hemen bir tane daha. Sakai. Asakawa. Merkezden. Kanye. Gördüm bir daha. Görmemişsin. Nakashima. Döndür bakalım topu. Çok iyi pas. Bitir. Lan direkt ya. Girdin araya. Bravo. İse. Tsunami'ye. Ikoma. Tsunami'ye. Çok iyi pas. Açtı oyunu. Çok iyi. Ver sen de. Gol be. 2-2 hadi beyler. Atıyoruz atıyoruz. Bitmeden bir tane daha hadi. İlk maçları şu an istiyorum. Suzuki. Kani. Suzuki. Beyler dakika 90 ha, ileri gitmemiz lazım. Bravo. Çok iyi. Çok iyi. Top bizde. Takahashi ise. Hadi. Oynayın. Bitmeden. Ikoma. Aldı. Güzel. Kuwajima. Kuwajima. Aldı götürdü maçı sırtında. Bitti. Güzel bu kadar. Nefis geri dönüş. Seni alnından öpüyorum takım. Hele seni daha da öpüyorum Kuwajima. İkinci maçımız. Hachione karşısında. Geliyorlar. Dakika daha 15. Durdurun şu adamları. Oradan oraya oyunu açıyorlar. Bizde tepki yok. Oo. Oo kale. Kale ne yapıyorsun? Oho. İse. Hemen cevap istiyorum. Hemen cevap istiyorum. Ikoma. Kotani. Oruchi. Güzel. Şans yanımızda bu golde. Güzel. Beyler. Yine boş. O adam yine boş. İyi var. Bir şey tuttum. Helal olsun. Çok iyi girdi araya. Alabilir misin? Alamaz. Asakawa. Merkez oynadı. Takahashi, Oruchi. Şimdiye kadar iyi oynuyorsun Oruchi ama o adamlar niye kaçıyor oradan? Otani. Oruchi. Güzel pas. Yamamoto. Üf. Bitir. Bu kadar. Offside mi? Offside mi? Offside. Korner taktiğe. Bu da offside oğlum. Orada ne işin var senin orada ya? Otani. Ikoma. Kotani. Güzel. Taçlardan. Götür topu. Bravo. Defanstan yine bir hata daha. Yine değerlendirdik. Kuwajima'yla. Yıldız golcü Kuwajima be.
Götür. Götür Horuichi. Haydi oğlum bir tane daha. Vur. Ah be. Bas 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 bas. Çok iyi. Çok iyi. Bitir. Bu kadar be. Yamamoto. Bir anda 3-1. Hemen oyunu öldürüyoruz. Öyle şansa mansa gollemeyelim. Kaleye 4 şut çekmişiz. 3 isabet 3 gol. Budur. İyi ki oyunu öldürdük. Bravo. Çok iyi öldürmüşüz oyunu. Maç bitti 2'de 2. Bu maç daha iyi oynadık. Ancak yine 3-2 bitti. Olsun. Bir sonraki maçtayız. Bize göre herkes zor. Yine bir korner taktiği. Harika bir gol. Kuwajima. Rakip atağa kalkıyor. Gir oraya. Hızlı hızlı oyna. Takahashi ise bekledi. Yavaşlattık oyunu. Ikoma. Ikoma. Tsunami. Tsunami kendi gidiyor. Vazgeçti. Çok kararsız. Kotani. Yamamoto. Tsunami. Verdi pasını. Kuwajima kaçanı görmedi. Kuwajima kendi gidiyor. Bastı topa, geri döndü Tsunami'ye. Tsunami merkez döndü. Yamamoto harika bir gol. Yamamoto. Bir kornerde Tsunami. Kuwajima. Takahashi. Gidiyor Takahashi. Ah be. Ah be Takahashi. Hemen oyunu öldürelim son dakikalarda. Bu sefer gol yemeyiz umarım. Yine öldürdükten sonra atak geliyor. Seken top. Atak bitmiş değil. Kestirme ortayı. Orta geldi. İyi iyi güzel yemedik. Ve maç bitti. 3'te 3. Alt takıma bir bakalım. Biri var mı? Bu takımda adam eksikliği var. Bundan bir şey olmaz. Bundan da bir şey olmaz. Alt takımda adam yok. Bu zaten sakat lan. Adam sakat. Takım bu şekilde de Sakai'yi de vurmuşlar. Ayıptır. Taktiğe takım alışmaya başladı. 11 yine benzer şekilde dizdik. Ve ligdeki 4. maçımız. Kornerle başlıyoruz. Cuma dakika 27. Tsunami. Döndü. Offside yok mu? Offside var mı yok mu? Atak devam ediyor. Nakashima Tsunami kesti ortasını. Kuwajima. Kuwajima gollerine devam ediyor. Arnau ise Tsunami. Tekrar Tsunami. Yine Kuwajima. Kuwajima gidiyor. Tsunami'ye geri döndü. Tsunami. Top çeviriyoruz. Barcelona mısınız? Nakashima çok iyi gördü. Oruichi. Oruichi bitirdi. Bitirdi. Mükemmel bir gol.
Uzun topu Ise ile kestik. Tsunami. Kendi gidiyor Tsunami'ye. Tsunami gidiyor. Vazgeçti. Geri döndü tekrar Ise'ye. Niye o kadar koştun ki? Ise'den uzun bir pas. Kuwajima bastı döndü. Bizde devam. Kani. Yamamoto. Yine golleri devam ediyor Yamamoto. Rakip geliyor. Aldık topu. Son dakikalar. Oyala oyala. Acele etme. Tempoyu düşür. Ise. Arnau. Sakin. Baskı yapmıyorlar zaten. Bitti bitecek. Oruçi. Bitti. Bu kadar. 4'te 4. Harika bir başlangıç. Kimsenin ihtimal vermediği Nara Club 4'te 4 ile zirvede ya. 10 numara 5 yıldız fikstürü. Resmen namağlup ilerliyoruz. Lig tablosu son durumu bu şekilde. 11 gol atıp 4 gol yemişiz. Çok iyi.